Bölüm 237. Herkes şokta. Zhou Zonu'nun ikinci rütbeli savaşı cennet diyarından kutsal tek boynuzlu at ırkının lorduna karşıydı. Tüm ırkların özetine göre kutsal tek boynuz ırkı, göksel alemin sembollerinden biriydi ve göksel alemdeki düzen tanrılarının en sevdiği yaratıklardan biriydi. Onlar olağanüstü seviye kan hattına sahip bir ırktı. Kutsal tek boynuz yetişkinliğe ulaştığı sürece doğal olarak elmas kademeye yükselirdi. Biraz daha çalışılırsa rahatlıkla olağanüstü seviyeye yükselebilir. Olağanüstü potansiyele sahip bir kutsal tek boynuz, zorlu bir yetiştirmeyle kolayca destansı kademeye veya hatta efsanevi kademeye yükselebilir. Üstelik, gümüş devlerden farklıydı, kutsal tek boynuzun üreme yeteneği çoğu ırktan aşağı değildi, bu yüzden kalabalıktılar. Bu nedenle kutsal tek boynuz efsanesi birçok dünyada rahatlıkla duyulabiliyordu. Kutsal tek boynuz lorduna Kutsal Işık Lordu deniyordu. 600'den fazla kutsal tek boynuz tebaasından oluşuyordu ve hepsi de beyaz gümüş kademedeydi. Bu, gümüş devlerinden yalnızca bir seviye zayıf olan 600'den fazla askere neredeyse eşdeğerdi. Ancak, soyları, Alevli Güneş ordusunun ejderha katili iradesini uyandırmıştı. En zayıfları beyaz gümüş kademesine ulaşmıştı ve en güçlüleri doğrudan beyaz platin kademesine ilerlemişti. Üstelik beyaz platin kademesine yükselen 200'den fazla asker vardı. 200'den fazla beyaz platin kademeli Alevli Güneş ordusu askeri, 600'den fazla beyaz gümüş kademeli kutsal tek boynuza karşı. Kutsal tek boynuzun soyu insan soyundan çok daha güçlü olsa bile, soy baskısının etkisizliği, güç ve sayı farkı karşısında, bu 600'den fazla kutsal tek boynuz yine de bir andan kısa bir sürede yenildi. Kutsal Işık şehrindeki Kutsal Işık Lordu bu manzarayı görünce şaşkına döndü. Bu sahne, insanın kavrayışının çok ötesindeydi. Tanıdığı insan ırkı kesinlikle bu değildi. Onun anısına insan ırkının üreme yeteneği çok güçlü olmasına rağmen, kan bağı ve ırksal yeteneği güçlü değildi. İnsan ırkı, sayısız dünyadaki ırklar arasında sıradan bir ırktı. Birinci sınıf ırkların dikkatini çekecek bir durum değildi. Peki karşısındaki manzarayı nasıl açıklayabilirdi? Bu insan lord, bu kadar kısa bir sürede bu kadar çok beyaz platin kademe askeri nasıl elde etti? Aynı zamanda Baiyun ve Wukin, Alevli Güneş şehrinin tüm tebaasına Kutsal Işık şehrine doğru koşmalarını emretmişti. Kutsal Işık Lordu bu sahneyi gördüğünde, sonunda savaş alanı elit modasından savaş alanını terk etme yeteneğini kullandı ve çok isteksiz olmasına rağmen yenilgiyi kabul etme inisiyatifi aldı. Sonra Kutsal Işık şehrini ve tüm Kutsal Tek Boynuz'un cesetlerini gerçek dünyaya geri getirdi. Zhou Zonu'nun tarafında, diğer taraf teslim olduğunda rütbesi otomatik olarak epik kademe orta seviyeye yükseldi. Aynı zamanda 30.000 savaş alanı puanı elde etti. Şu anda Zhou Zonu'nun bölge birleştirme sertifikası karşılığında takas yapma niyeti yoktu. Aklında tek bir şey vardı. Seviye atlamaya devam edin. Bu ejderha katili memleketiyle nereye varabileceğini görmek istiyordu.
Sonra Zhou Zhou rütbesini sürdürdü. 3. tur. İnsan ırkı Alevli Güneş Lordu karşı Baize ırkı dinleyen Rüzgarın Efendisi. Not, Çin ve Japon mitolojisinde bir yaratık. Alevli Güneş Lordu kazandı. Rütbesi epik kademe ileri seviyeye yükseldi. Aynı zamanda 30.000 savaş alanı puanı daha elde etmişti. 4. tur. İnsan ırkı, Alevli Güneş Lordu'na karşı Kara Ejderha ırkı, Lord Feri. Alevli Güneş Lordu kazandı. Rütbesi efsanevi kademe temel seviyesine yükseltilmişti. Aynı zamanda 30.000 savaş alanı puanı daha elde etmişti. 5. tur. 3 saat sonra. Efsanevi kademe ileri seviye Lord Savaş Alanı, Cehennem Volkanı. Bai Yun son 3 başlı cehennem tazısını 5 alevli ok ile hallettikten sonra, savaş alanı yavaş yavaş sakinleşmeye başladı. Alevli Güneş şehrinin şehir duvarında Zhou Zhou önündeki bildirime baktı. Kerberos Lord'unu yendin, Kara Tanrı Lord'u, efsanevi kademe ileri seviye Lord. Bu sıralama yarışmasını kazandın. Not, Yunan mitolojisinde Ölüler Diyarı kapısının 3 başlı bekçi köpeği. Tebrikler, 100.000 savaş alanı puanı aldınız. Tebrikler, Lord Savaş alanında mistik kademe temel seviyesine yükseldiniz. Lord Savaş alanı etkinliği sona erene kadar bu unvanı korumanız gerekiyor. Ancak o zaman bu unvanı kalıcı olarak elde edebilirsiniz. Her gün en az bir sıralama yarışmasına katılmanız gerekmektedir. Aksi takdirde sıralamanız bir puan düşecektir. Savaş alanı mağazanız güncellendi. Artık kendi bölgenize dönebilirsiniz. Zhou Zonu'nun gözleri parladı. Mistik kademe temel seviye. 7 galibiyetin ardından nihayet bu seviyeye ulaşmıştı. Aşağıdaki savaş alanına baktı. Ejderha katiline özgü kan enerjisi, alevli güneş ordusu askerleri üzerinde yavaş yavaş dağılmaya başladı. Gözlerindeki kan rengi yavaş yavaş iyileşti ve en önemlisi, güçleri yavaş yavaş normale döndü. Üst seviye düşmanların baskısı olmadan eski hallerine döndüler. Ancak Zhou Zhou aldırış etmedi. Kazanmışlardı zaten, bu onu etkilemezdi. Yarım saat dinlendirin sonra savaşmaya devam edeceğiz. Zhou Zhou askerlere baktığında onların neşeli olduklarını fark etti. Evet. Askerler heyecanla konuştular. 7 ardışık savaştan sonra fiziksel ve zihinsel olarak biraz yorgun olsalar da, kitaplarda adı geçen üst düzey ırkların birbiri ardına yenildiğini gördükçe, yüreklerinin derinliklerinde tarifsiz bir başarı duygusu kabarıyordu. Bu nedenle Zhou Zonu'nun emrini duyduklarında, sadece direnmeyi bırakın, hatta bunu dört gözle beklediler. Aynı zamanda Dünya kanalında Alevli Güneş Lordu'nun sıralamasını izleyen lordlar da tam anlamıyla çılgına dönmüştü.
Mistik Kademe temel seviye sıralaması. Alevli Güneş Lordu'nun bu seviyeye geleceğini hiç beklemiyorlardı. Bu rütbeye sadece efsanevi ırkın lordlarının ulaşabileceği bir şey değil miydi? Peki biz insanlar da buna ulaşabilir miyiz? İnanmazlık ve sevinç içinde düşünüyorlardı. Bütün lordlar onur duydu. Kendilerini her zaman çok beğenmiş olan Ejderha Tanrısı Lordu ve Böcek Lordu bile, Alevli Güneş Lordu'nun şu anki rütbesine çok şaşırmışlardı. En iyi lordlar olarak Mistik Kademe temel seviye rütbesinin değerini çok iyi biliyorlardı. O zamanlar, bu seviyeye ulaşabilen lordların, yüksek kıtada dahil olmak üzere tüm dünyalardaki tüm ırkların en üst düzey lordları olduğu söylenebilirdi. Yetenekleri çok güçlü olduğunu düşünseler bile, Alevli Güneş Lordu'nun şu anki seviyesine ulaşmaları uzun zaman alacaktı. Ve onlarla aynı ırktan gelen Alevli Güneş Lordu, tam da bu zamanda böyle bir şey yapabilirdi. İlk düşünceleri, bu konunun çok inanılmaz olduğuydu. İkinci düşünceleri ise acaba Alevli Güneş'in efendisi, insan ırkının lordu değil miydi? Aksi takdirde, bir insan lordu, Mistik Kademe Lord yeteneğine sahip olsa bile bu kadar güçlü olmazdı, değil mi? Alevli Güneş Lordu Mistik Kademe temel seviyesine ulaştığında, savaş alanı sıralamasına dikkat eden çeşitli ırklardan tüm lordlar, bu yeni Mistik Kademe temel seviye lordun ırkını gördüklerinde de şaşkınlığa uğradılar. Mistik seviye lord insan ırkından ortaya çıkabilir mi? O andan itibaren pek çok yabancı ırktan insan, Alevli Güneş Lordu ismini tartışmaya başladı. Uçurumun girişinde eski ve hasarlı bir binada. Eğer Zhou Zhou burada olsaydı, bu binanın mimari tarzının kendi topraklarındaki Şövalye Tapınağı ile birebir aynı olduğunu kesinlikle fark ederdi. Bölüm 238, Lord Bai He'yi şok etmek. Burası gerçekten de Şövalye Tapınağı'ydı ancak, Alevli Güneş şehrindeki Şövalye Tapınağı, onun yalnızca küçük ve önemsiz bir parçasıydı. Uçurumun girişini bastıran ve uçurum şeytanlarının uçurumu terk edip sayısız dünyayı istila etmesini engelleyen bu Şövalye Tapınağı, Şövalye Tapınağı'nın çekirdeğini oluşturuyordu. Şu anda Gümüş Meteorit Şövalyesi Rob, salonda dinleniyordu. Rob, yeni mi döndün? Yüzünde derin bir yara izi olan siyah zırhlı bir şövalye gelip Rob'un yanına oturdu. Kutsal Tapınak muhafızlarının 9. komutanı Gilbert'ti. Genellikle Kutsal Tapınak çevresindeki uçurum şeytanlarını temizlemek ve uçurumun derinliklerine düzenli karşı saldırılar başlatmak için ekiplere liderlik etmekten sorumluydular. Bu nedenle sık sık buraya savaşmaya gelen Rob ile yoldaştı. Oldukça yakınlardı. Evet, az önce döndüm. Rob başını salladı. Tapınak efendisi nerede, diye sordu Gilbert merakla. Öğretmen Mayersak bile yılan çukurunda dövüşüyor. Birazdan geri döner. Rob başını iki yana salladı. Gilbert hiç şaşırmamıştı. Açıkça görülüyor ki, tapınak efendilerinin onlara karşı mücadelesi ilk kez değildi.
Yılan çukuruna gelince tam adı Engerek Çukuru'ydu. Uçurumun Zümrüt Diyarı 74. seviyesinde bulunuyordu ve sahibi uçurumun efendisi, Nagaların tanrısı Mayersak'tı. Biri uçurum şövalyeleri kralıydı, diğeri ise uçurumun 74. seviyesindeki uçurum lorduydu. İkisi de gerçek tanrın kademesi varlıklarıydı. Savaşsalardı dünyayı yok edebilecekleri şaka değildi. Ancak tam da bu yüzden ikisi kolay kolay ölüm kalım düellosuna girmeyeceklerdi. Tipik olarak, diğer tarafın durumunu test etmek kolay bir rekabet olurdu. Onları öldürme şansları %100 değilse, kendi evlerine geri dönerlerdi. Rob, öğretmenini savaşta rahatsız etmemek için dövüşmekten biraz yorulduğu için erken döndü. Daha sonra ikili bir süre sohbet etti. Gilbert birdenbire bir şey düşündü ve şöyle dedi. Duydun mu? Bu yıl Lordlar arasındaki Lord Savaş Alanı aktivitesinde bir insan Lord'un mistik kademe temel seviyeye ulaştığını duydum. Efsanevi kademede, sadece temel seviyesi bile olsa, hızla ulaşabilmek, insan Lord'un tüm ırkların en üst düzey lordları arasında yer aldığı anlamına gelir. Yüce irade sayısız dünyadan tüm ırkları kendine çekmiştir. İnsan ırkımıza gerçekten iyi bir genç çekmiş gibi görünüyor. Gilbert içini çekti. Gerçekten mi? Hangi ırkın insan lordu? Sarı altın kademe insan ırkı mı? Yoksa ilkel insan ırkı mı? Yoksa göksel ırk mı? Rob şaşkınlıkla sordu. Bahsettiği üç insan, onun sonsuz cennetlerdeki tanıdığı en üst düzey insan ırklarıydı. Hiçbiri gök mavisi gezegen adlı bir ırktan olduğu söyleniyor. Sanırım ona alevli güneş lordu gibi bir şey deniyordur, diye mırıldandı Gilbert. Konuşmasını bitirir bitirmez Rob'un kendisine boş boş baktığını gördü. Ne dedin? Diğer tarafın gök mavisi gezegen insan ırkından alevli güneş lordu olduğunu söyledim. Ne oldu? Sen de duydun mu? Dedi Gilbert şaşkınlıkla. Hayır, duymadım. Böylesine genç ve gelecek vaat eden bir insan lordun bilinmeyen bir insan kolundan geleceğini beklemiyordum. Rob gülümsedi. Ancak çok büyük bir şok yaşadı. Aslında o alevli güneş lordu muydu? Onunla daha sabah karşılaşmıştı. Daha birkaç saat olmuştu ama karşı taraf bu kadar büyük bir kargaşaya mı sebep olmuştu? Gilbert, Rob'un tepkisini fazla düşünmeden başını salladı. Bir süre sohbet ettikten sonra Rob, odasına geri dönmek istediği gerekçesiyle diğer tarafa veda etti. Ardından hızla odasına geri döndü. Uçuruma özel bir iletişim cihazı çıkardı ve öncelikle iletişim durumu üzerinden öğretmeninin hala mücadele ettiğini doğruladı. Öğretmeninin iletişim durumunun aktif olduğunu görünce çok sevindi. İletişim durumu etkinleştirildiğinden, bu genellikle öğretmenin çok güvenli bir durumda olduğu anlamına geliyordu.
Bu yüzden dikkatini başka şeylerle ilgilenmeye yönlendirebiliyordu. İletişim durumu kapalıysa, bu genellikle öğretmenin kavga veya başka şeylere odaklandığı ve başka şeyler tarafından rahatsız edilemeyeceği anlamına geliyordu. Rob hemen öğretmenini aradı. Diğer taraftan Bay H'nin sesi geldi. Rob ilk önce Bay H'nin durumuyla ilgilendi. Öğretmeninin yaralanmadığını doğruladıktan sonra, hemen ona Alevli Güneş Lordu'nun Mistik Kademe temel seviyeye yükseldiğini söyledi. Gerçekten Alevli Güneş Lordu'nu hafife almışım. Onun sadece potansiyel bir kahraman olarak yetenekli olmasını bekliyordum. Ama aynı zamanda bir lord olarak da çok iyi, diye iç geçirdi Rob. Ancak Bay He herhangi bir cevap vermedi. Rob, öğretmeninin tepkisinde bir sorun olduğunu hissettiği anda. Anladım, bunun için endişelenmeyin ve bunu kimseye söylemeyin, ben hallederim, dedi Bay He sakin bir şekilde. Evet, öğretmenim, dedi Rob saygıyla. Uçurumun 43. katında. Kan kırmızısı bir ışık hızla uçurum solucan deliğine ve şövalye tapınağına doğru uçuyordu. Kan kırmızısı ışığın içinde bir figür vardı. Uçurum şövalyelerinin kralı Bay He'den başka kim olabilirdi ki? Bu çocuğun sorun çıkaracağını biliyordum. Bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum. Bu tabu gerçekten bu kadar güçlü mü? Bay He mırıldandı. Bir sonraki saniye uçurum solucan deliğinden geçti ve kayboldu. Alevli Güneş şehrinde. Bu sırada Zhou Zhou, sadece Mistik Kademe temel seviyesine ulaştığını biliyordu ve bu dünya kanalında bir kargaşaya sebep oldu. Ancak, bir insan lord olarak mistik kademeye ulaşmış olmasının, sayısız ırktan lordların dikkatini çekeceğini beklemiyordu. Hatta kendisinin gerçek tanrı kademesi biri olduğu düşünüldüğünde Bay He bile bu mesele için acele ediyordu. Bu sırada, mistik kademe temel seviyeye geçtikten yarım saat sonra tereddüt etmeden tekrar sıralamaya başlamayı seçti. Sıradaki rakibinizle eşleşiyor. Eşleşme başarılı. Savaş alanına giriyoruz. Dünya değiştikten sonra. Zhou Zhou önündeki dünyaya baktı. Burası uçsuz bucaksız bir gümüş arenaydı. Arenanın çevresinin kızıl renkte olması ise şaşırtıcıydı. Uzaklara baktı, teknolojik ve mekanik bir bariyer yavaş yavaş orada belirdi. Çok havalı görünen yüzen robotlar ve teknolojik kollar sessizce oraya dizilmişti. Zhou Zhou bunu görünce birden kötü bir hisse kapıldı. Tam bu sırada bir mesaj bildirimi geldi. Mistik kademe temel seviye savaş alanına girdiniz. Siz ve rakibiniz rastgele olarak mistik kademe temel seviye savaş alanına, Yıldızlı Gökyüzü arenasına atandınız. Rakibiniz, Makine Irkı Lordu, Kara Radyum Lordu. Düşmanı yenmenin şartı, 24 saat içinde tüm düşman kuvvetlerini öldür.
Eğer süre sınırını aşarsanız, her iki tarafın da olumsuz savaş sonuçlarına sahip olduğu değerlendirilecektir. Sıralama bir puan düşecek. Kuvvetlerinizi konuşlandırmak için 10 dakikanız var. Geri sayım, 9 dakika, 59 saniye. Bir an sonra Alevli Güneş şehrinde. Zhou Zhou ve diğerleri birdenbire ortaya çıktılar. Çaresizce birbirlerine baktılar, kaybetmişlerdi, tam bir yenilgiydi. Zhou Zhou'nun ejderha katili memleketi yeteneği, hiçbir soyu olmayan ve sadece saf mekanik teknolojiye sahip makine ırkına karşı işe yaramıyordu. Böyle bir durumda ne askerlerinin ne de kendi kuvvetinin artmaması söz konusuydu. Sonuç karşı tarafın teknolojik silahları yere indiğinde, karşı tarafın gölgesini bile göremeden hepsi öldü ve otomatik olarak savaş alanını terk etti. Görünüşe göre ejderha katili memleketi her şeye kadir değil. Bir makine ırkıyla veya soyu olmayan diğer ırklarla karşılaştığında, ejderha katliamının memleketi işe yaramaz hale gelecek, diye düşündü Zhou Zhou çaresizce. Yarım saat sonra Zhou Zhou bir başka sıralama müsabakasında mücadele etti. Bu savaşın düşmanı Ölüm Çukuru Ağacı adlı bir ırktı. Bu sefer ejderha katili memleketi etkisini tekrar tetiklediler. Bir savaştan sonra sıralama yarışmasını tekrar kazandılar. Tam rütbesini alacağı sırada bir asker aniden yanına gelip kendisine bir şeyler rapor etti. Tapınak Lordu Bai beni mi arıyor? Zhou Zhou şaşkına dönmüştü. Sonra bunun hakkında fazla düşünmedi. Şövalye tapınağına doğru yürürken askerlerin dinlenmesine izin verdi.